Becker. Oğlum Becker. Becker kim oğlum? Union Berlin'de falan hani. Nasıl bir kart, nereden görüyoruz bunları? Bir tane Shadow alacağız. Satılamaz Ndiaye Shimi'ye açtım. Lan o nasıl böcek lan? Lan kelebek misin? Oğlum manyak mısın? Git uçla salak. Cidden son şeyler, saatlerin varsa bunu harcamak istiyorsun. Bir Alman dostum sen. Bir git camımdan. Lan camımdan git lan. Lan koyayım böceğe bak. Kanka kafayı yiyeceğim ya. Evet 92 hız ne bu? Kaç kaç? 4-3. Bu da mı aynı? 3-4. Yani 3-4 daha okey. Bu linkte oluyor mu? Çeviklik denk nereden anlıyorduk onu? Bu denkle oluyor. Bu oluyor mu? Olmuyor değil mi? Yani abi linkte olan bu. 95-96 dayanıklılık güç var. Oyuncu özelliğinde iş yok abi, bence yapılmaz ya. Bunu kimyalaması çok zor bir de yani. Bence yapılmaz. Şimdi nasıl yapacağız? Bir şey yapacak bir şey yok. Oynayacağız oyunumuzu VL'de. 20'de 20'mizi yapacağız. Kapanışı yapacağız. Tertemiz bir yayın. Tek seferde 20 maç, 15 rage quit, 5 tane de maç. Finito, cacciare, risultato importante.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai.
Hadi bakalım dedikten sonra ilk maçımıza girelim. Evet, ilk rakibimiz Giteli. Brezilya, Zagreb, Çakma, Odudek. Bence God 5'li oynuyor. Laudrup açmış. Lewandowski, Salah var. İleri hattında beni korkutan bir isim Lewandowski var. Onun harici başka da yok. Ana hesap bu oğlum artık. Ana hesaba da yan hesap geldi diyoruz. Vallahi garip bir duruma düştü. Kamera açısıyım şu an. Çok uzak değilim değil mi? Ne dedim ben? Beni korkutan bir isim var, Lewandowski. Çok saçma bir kick-off golü. Olabilir. Hayat bu. Sergio Oliveira elemelerde göze çarpan bir performansı vardı. Dostum beşli oynayan bir insan evladısın. Beşli oynayan gaydir. Aksini iddia eden de daha da gaydir. Ndiaye. Bu ne abi? Ndiaye motor. Dakika 6. 3 dakikada bir gol yesek. 30-0 Squad Battles maçı ya, adını satayım. Dostum bu beşli ne oğlum, sen nesin, pezevenk misin ya? Enner Valencia, Sergio Oliveira. Ne oldu beşli? Mortingen Scheiße. Budur, çözdük. Çözdük çözdük, beşli, beşli bitti, bekle. Evet aynen, her pas geçsin. Yani küfür etmeyelim diyoruz. Sakin kalalım diyoruz. Sana bir parmak geliyor dostum, bir parmak geliyor. Sana bir parmak geliyor, bekle. Altay'ın elini kolunu ya. Kaleci diyorlar ya bir de buna ya. Bir ara Uğurcan'la kıyaslıyorlardı Türkiye'nin en iyisi. Yok ebesinin düğünü amına koyayım. Bu mu Türkiye'nin en iyisi? Gözünü seveyim ya. Bir de maaş istiyor. Neymiş, İstanbul'da ev alamıyormuş. Götüne mi sokacaksın evi? Topu kurtar, evine götür topu. Sonra de ki ben de ev istiyorum.
Anasını fırlatacağım, kıracağım şey ya. Ya orospu çocuğu da ilk maçtan oyundan nasıl soğutabilirsin ya? Mbappe geldi. Mbappe orospu çocuğu eksikti bir tane. Maymun, ay maymun yok, kaplumbağa arıyorum bir tane. O gelecekti ya. Dümdüz git koyayım ya. 1 milyon verdin ya. 1 milyon verdim ya. Götümüzü sik bizim 1 milyon verdin diye.
Second chance. I know there's more to find. 'Cause we could find a way. We could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way. We could find a way. We could find a way. Find another place where we can just escape. We can find a way. We could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way. We could find a way.
Ha, oluyor işte, çok da keyifim kaldı. Şeyim isteğimi siktiler oyuna dair.
Gel ML'sini ya, ben yatıyorum. Anasını avradını ya. Benim abi kadroda baktık gidişat çok kötü. Yani sinirler has safhaya yükseldi. Hemen bir paket aramızı verdik. Ne yaptık? Benzema'yı aldık. Palhinha'yı yedeğe çektik. Dedik böyle olmaz. Benzema, Nkunku eski dostlarım birleşmesi lazım dedik. Üstüne bir Goat. Yani bu şekilde yapalım dedim. Burada Hincapié Enner Valencia kimyasını veriyor bize. Buradan bu şekilde bağlayalım. Palhinha kim o? Palhinha'nın adını doğru düzgün ben bilmiyorum etmiyorum. Correia küçük, çevik, tehlikeli bir abimiz olduğu söyleniyor. Ödüllerden bir de Neymar'ı açtık mı bu takımı nasıl kimyalayacağımız derdine düşeceğiz diye düşünüyorum. Hemen hızlıca girelim maçımıza. Hemen zaten 5 dakikada tilt olacağız. Rahatta kalalım. Kim var? Rüdiger, Zaha, Danjuma, Haaland. Haaland. Haaland bırak beni. Var ya kesin bana çok gol atacak bu Haaland. Nkunku, Benzema ayağının dışı, kalite. Benzema, karabiberim, sunum. Budur tertemiz. Abi Llorente. Aman. Ya, budur abi Klostermann. Bak görüyor musun? Hayda hayda. Çok basit gol yedik ya. Abi benim oyuncular topu ayağına alacağı zaman niye bu kadar bekliyor ya? Ya bu alan öküz ya, bir ayı ya, indiremiyorsun ya. Abicim kaç kere daha beşiğinden geçecek ya? Abi Ferdi nasıl alanda yetişsin ya? Ferdi nasıl alanda yetişsin? 3 kere üst üste beşliğinden geçti ya. Ya bir olur, iki olur, Allah'ın hakkı üçtür mü? Neyin kafası ya? Lan bizim defans ne arkayı kaçırma. Arkaya koşu yap sanki ben verdim, bizim defansa verdim. Öne koşu yap talimatı ya. Bu nedir ya? Bu nedir abicim, bu nedir ya? Kafayı yersin ya. Yemin ediyorum. Bir kuru yemiş hemen bir kuru yemiş günde bir avuç kuru yemiş tüketin sağlığınız için. Şimdi 16'ya 4. Hala Madrid abi. Meskuye kulüp diyorum. Yani bir kulüpten daha fazlası Barcelona. Kaçlı oynuyor oğlum bu? Üçlü mü oynuyor? Bu üçlü oynuyor galiba he. İtalyan ne bu? Conte.
Abi vallahi sardı ya. Vallahi tersinden 20-0, hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Kaleciyi rehin mi alacaksın orada? Lan Ferdi koş. Ferdi koş ya. Bizim Benzema'nın arkasından yani yemin ediyorum bizim Benzema kaplumbağa, bununki ne anasını satayım ya. Oğlum Alex Telles'e de topu verme. Alex Telles defans mı yapmış hayatı boyunca ya? Pedri, Pedri, rulet, bekle. Dakika 81 geldik abi, geldik. Pres her şey, hepsinden biraz aç. Aç oyunun yönünü, aç oyunun yönünü. Evet sakin, sakiniz, dışarı çıkardın. Ya böyle pas yok abicim, nesiniz siz ya? Oy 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 oy. Budur lan, budur be, budur be Muriel be. Al Mbappe'ni hadi çiftçi seni. Oğlum bu kim lan böyle? Budur. Sunum, sunum, sunum abi. Abi yapma yapma. Gözünü ayağını kitabımı seveyim, yapma. Yapma ya. Lanet olsun, böyle pas hatası yapılır mı ya? Pas hatası yapılır mı ya? Aynen Mbappe gol atacaksın oradan. Aman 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 aman. Thiago Silva'dan gol yedik. Thiago Silva'dan gol yedik. Attığı pasa bak. Attığı pasa bak ya. 0-5 ne oğlum ya? Ya kör topalı getirsen zaten 5 maçın 5'ini o da kaybeder ya. Magnan. Yok bu takım yeme. Adamda da pas atacak güç yok ya. Bak bak kesemiyor topları. Rakibin CDM'i Allah kitap uçuyor ya. Offside. Ya bu abi yapmamız gereken easy peasy ya. Bu tık döndüm burnun gol ya. Enner Valencia. God. Budur abi, budur. Offside. Lan bu offside'ı icat eden adam Kürtlere yönelik mi yaptı offside, sadece bana geçiyor bu offside kuralı ya.
Benzema be. Ballon d'Or'u bu adam hak etti ya. Bu adam Ballon d'Or'u hak etti. Bu adam zaten Ballon d'Or albümü sizler ne yapsın bu adam? Ferdi Kadıoğlu yapar mı bir hata şov? Ferdi Kadıoğlu. Pedri dribbling Barcelona ya. Budur ya. Budur oğlum, topçusun sen busun ya. Yani kaç 5 maç beklediniz mi bunları yapmak için cidden? 5 maç bekledik mi yani? Oy hop ya la. Onunu tuttu. Oy Enner Valencia. Ya. Mal gibi defans yaparsa Enner Valencia da bunu yapar. İzle abi. Golü izle. Dur abi, sunum, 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 karabiberim. Aa, kötü bir şey değildir inşallah ya. Ya bazen hani sadece şüphe de olabiliyor. Ameliyatta Allah'ın izniyle bir aksilik olmadan offside tuzağını kendim bozdum ya. Benzema. Zortlatmazlar <laughs> herhalde bu yatırımda da insanları. Benzema. Nkunku, karabiberim. Sunum, sunum, sunum. Budur dostum ya. Satılamaz olur ya. Satılabilir hayatta. Öyle bir şey gelirse market ağlar ve öyle bir şey yapamazlar çünkü çok saçma olur o. Angel Correa'dan kafa golü yedik. Benzema budur ya, topçu ya, topçu ya. Ona göre sana döneyim şimdi, erken olabilir. Correia. Yeni korner taktiği budur abi. Çağırdın adamı, oyalandın, al ver yaptın ya da bir şeyler yaptın, orada birazcık oyunu öğrendin. Kendi açını buldun, trivelan çektin, easy, basit. O zaman senin vereceğin korner taktiğini şey yapayım ben. Bu ne dostum, mor kadro mu yapıyorsun sen? Enner Valencia.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Ya anasını avradını yemin. Ya iki pas yapamayan adama nasıl oyunu kaybedebiliyorum ya? Anasını satayım. Başka türlü maçta alamayacağız zaten ya. Nkunku be. Karabiberim ya. Sunum, sunum, sunum. Al topu, topu al. Bak az önceki maçtan sonra bana kıyana yapılıyor bu. Bak yemin ediyorum sinirlerim yatışsın diye bu oyun tarafından bilerek yapılıyor bu ya. Enner Valencia. Dostum artık çıksam mı hani?